Herkese selam. En son Kuran anlatımlarında Enfal suresi otuz dördüncü ayette kalmıştım. Şimdi kalmış olduğum yerden özel olarak seçmiş olduğum yani diğer ayetlerden anlatmaya devam edeceğim. otuz dörtten sonra kırk birinci ayeti seçmiştim. Bir okuyayım ve üzerine konuşalım. Size verilen tevhid ilminin bilgisiyle Allah'ın ne olduğunu bilenlerden olun. Hakikatleri gösteren, yakınlığa sahip olanlar için ve atalarının inancından kopmuş, hakikati arayanlar için ve hakikatlerin çaresizliğinde olanlar için ve hak yolunda olanlar için hakikatleri kısım kısım sunar. Eğer siz Allah'a iman eder, size sunduğumuz ilimle kulumuz olduğunuzu anlarsanız o zaman hak ile batılı fark edersiniz ve o vakit tevhidin şuurunda olur ve Allah'ın bütün her şeydeki kudret olduğunu anlarsınız. Şimdi uzunca bir ayet. Ee, önce ayeti anlatmadan önce şunu bir söyleyelim. Ee, ben şu anda e, elimde tutmuş olduğum meal İsmail Dinçer'in meali. E, modern bir çeviri olduğunu düşünüyorum. Bu çeviriyle beraber İsmail Dinçer e, Arapça kelimelerin e, anlamlarını e, dil bilimsel olarak veriyor. Bu yüzden bu kitabı kullanıyorum. Bu kitaptaki çeviri diğer Kur'anlara göre biraz daha farklı. O yüzden elinizde bulunan Elmalı'nın veya daha meşhur bir Kuran çevirisinden farklı olabilir. Lakin e, Arapça karşılık olarak baktığımızda e, kelimeler, Arapça kelimeler aynı fakat anlam olarak diğerlerinden farklılıklar göz, gözetiyor. Mesela benim şu an elimin altında olan bir başka Kuran, Yaşar Nuri'nin çevirdiği Kur'an'daki mesela Enfal suresi kırk birinci ayeti e, eğer hızlıca bakıp bulabilirsem çok farklı olduğunu size gösterebilirim. E, yüz yetmiş sekizinci sayfada bir bakalım. Evet, Enfal. Evet, Enfal suresi kırk birinci ayet. Şimdi söyleniyor ki İsmail Dinçer'in kitabında size verilen tevhid ilminin bilgisiyle Allah'ın ne olduğunu bilenlerden olun diye başlıyor. Yaşar Nuri'nin çevirisinde doğru ile yanlışın ayrılış günü, iki topluluğun karşılaştığı gün, kulumuza indirmiş olduğumuz, olduğumuza inanıyorsanız şunu bilin. Ganimet kazanç olarak elde ettiğiniz şeylerden beşte biri Allah'a, Resul'e, yakınlara, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Allah her şeye kadirdir. Şimdi bu daha kısa olmuş ve daha farklı bir anlamı var. Şimdi Yaşar Nuri'nin Mealini okumamış okumuş olmamın sebebi bu meali size aktaracak, anlatacak olmamdan kaynaklanmıyor. Çünkü elimdeki İsmail Dinçer'in mealini daha doğru buluyorum. Yaşar Nuri'ninki de doğru. Fakat e, geleneksel. Bu gelenekselcilik demek geçmişten gelen her şeyi kabul ediyor demek. E, İsmail Dinçer'in çevirisinde gelenekselliğin dışında daha çağdaş, daha modern e, ve zaten yaş, yaşça daha genç olduğu için farklı bir çeviri yapmış. Bu çeviri aslında her ne kadar kelimeler farklı olsa da özünde anlatılan şey aynı. Şimdi burada ganimet, kazanç ve yoksullardan bahsederken burada düz anlamda bir anlatı görüyoruz. İsmail Dinçer'in yapmış olduğu mealde yan anlam anlamında bir çeviri var. Yani e, burada gösterge bilimsel çözümlemeler yapmak gerekiyor. Bu gösterge bilimsel çözümlemelerde dil bilimsel çözümlemeler var. Yani bir kelimenin düz anlamıyla yan anlamı farklılıklar içerir. Şimdi yan anlamı daha soyut bir kanala gider ve e, o kelimenin gösterenini aktarır. Yani kelimenin göstereni derken e, şöyle söyleyelim. Kelimenin daha şiirsel ve soyut anlamda ne manaya geleceğini yan anlam aktarır. Düz anlamda ise daha motomot, daha rasyonel bir anlatı vardır. Fakat daha rasyonel oluşu bilimsel oluşundan kaynaklanmaz. Aksine düz bir bakış açısı ve tek anlammış gibi aktarılır. Kur'an'da yer yer hem yan anlam hem düz anlam kullanır. Fakat İsmail Dinçer'in Kuran kitabında bunu açıkça görebiliyoruz. Başka Kuran kitaplarında e, düz anlamların daha ağır bastığını görebiliyoruz. Bu yüzden de İsmail Dinçer'in yapmış olduğu Kuran çevirisi bana daha e, tevhid ilmine yakın geliyor. Burada tabii İsmail Dinçer'i ön plana çıkarıyorum, Yaşar Nuri'yi geri plana alıyorum veya diğer mealcileri geri plana alıyorum olarak değerlendirilmesin. Kur'an'ın e, anlatısını meal yaparken her anlamda nasıl çevrilirse çevrilsin her ayetin yan anlamsal boyutuna bakmak lazım. Dolayısıyla e, <clears throat> mesela cennette e, hediyeler vardır dediğimiz zaman bu düz anlamda gerçekten cennette dünya hayatındaki hediye ne, neyse biz onu bulacağızmış gibi hayal ederiz. Fakat e, bu kelime, bu cümlenin yan anlamı cennetteki hediyenin aslında daha e, soyut, daha ruhani bir titreşim olduğuyla alakalı olarak yorumlanabilir. İşte benim bahsi geçen yan anlam düz anlam farklılığım da bu. Ayetlerde mesela daha dünyevi şeyleri anlatır bazı Kuran kitapları. Halbuki Kuranıkerim'in Esas temelinde bütün her şey soyut anlatılır. Yani dünyevi örnekler verilerek anlatılır. Mesela Yaşar Nuri'nin kitabı veya Yaşar Nuri gibi mealcilerin kitabında daha böyle işte e, dünya kanunları üzerine anlatır. Fakat buradaki anlatı temel olarak bizim sosyal yaşantımızın çok daha ötesinde evrensel ilmi anlatan bir anlatıdır. Bu evrenselliği anlatması, bu, bu tevhidi anlatıyor olmasından ötürü de aslında cüzi bir boyuta indirgenmemesi gerekiyor Kur'an'ın. Kuran çok daha e, kainat bilgisi veren bir kitap. Bu yüzden de bizim ikili ilişkilerimiz, işte bizim kaç kez evlendiğimiz, işte e, nasıl söyleyeyim bunu daha basit bir yolla, çok e, izole bir anlatım yapmaz. Geniş çerçevede anlatır. Bu yüzden de bu anlatılanları e, sadece sosyal hayatı üzerine yorum yapan bir kitap olarak değerlendirmekten ziyade e, manevi hayat üzerine yorum yapan bir kitap olarak değerlendirmek doğru. Ve bu çerçevede de her bir anlatının yan anlamını, yani şiirsel boyutunu ön plana koyar. Ve bu şiirsel boyutta kelimeler tek tek incelendiğinde ki ayrı ayrı anlam, farklı anlam ifade eder. Bir araya geldiğinde bambaşka bir anlam ifade eder. Ve bu bir araya gelip bambaşka anlam ifade etmesi de mealcilerin yorumlarına açık bir durum. Yani cennette erkeklere göğüsleri çıkmamış e, küçük kızların hediye edileceği gibi Kuran çevirilerinden bahsettiğimizde bu çeviriler aslında mealcilerin bir nebze tefsiri niteliğinde, onların hayal gücü ya da onların oraya kelimeleri dikmesiyle birlikte erkeklere verilecek olan hediyeden bahsediyor. Aslında Kur'an'ın bu, bu düz anlamdır. Yani bu anlattığım şey düz anlamıyla e, hatta dogmatik olarak işte hediye ise evet erkeklerin ne hoşuna gider? Genç kadınlar hoşuna gider. Dolayısıyla size alın size hediye diye konmuştur. Fakat e, yan anlamsal boyutta Kur'an'ın bahsetmiş olduğu hediye kavramı daha ruhani bir şeydir. Yani fiziksel e, bir insana verilecek hediye değildir. Şimdi aslında bütün Kuran bunun üzerine kurulu olmasına rağmen bazı mealciler bu e, dogmatik ve bu e, insansı e, hediyeleri, insansı kaideleri Kur'an'a doğrudan yerleştirmiştir. Zaten bugünkü ateizmin ve deizmin temel sebebi de bu meallerden kaynaklanıyor. Meallerle birlikte hani İslam veya dinler üzerine baktığımız zaman genel çerçevede her zaman için peygamberlerin söylediği sonrasında çarpıtılmıştır. Çarpıtılmasına rağmen e, peygamberlerin ve e, Allah'ın hakikat yolu korunuyor mu? Evet, korunuyor. Kuranıkerim de korunuyor. Nasıl korunuyor? Kuranıkerim böyle elimdeki kitap haliyle korunuyor demek yanlış. Ben bu kitabı şu an tam burada yakabilirim de. Haşa, öyle bir niyetim yok tabii ki ama burada söylemek istediğim şey şu. Kur'an'ın içindeki soyut ilim korunuyor. Yani bir ateistin televizyona çıkıp da işte Kur'an'ı eline alıp da atıp yırtması veya işte yine televizyonlarda gördüğümüz gibi işte Kur'an'ın ayakları altında çiğnenmesi vesaire ya da tüm din kitapları için geçerli. Burada zarar verdikleri şey kitap ya da kitaplar değil. Dünyadaki bütün Kur'anları toplayın, onları bir yerde yakın, Kur'an'a yine zarar veremezsiniz. Çünkü Kur'an'ın içindeki ulvi ilim soyut bir şekilde, yani akaşik anlamda devam ediyor. Dolayısıyla Kur'an'ın korunduğu boyut da bu. Kur'an'ın hakikati. Kur'an'ın hakikati elimdeki kağıtta değil. Kur'an'ın hakikati ilmi boyutu olan ulvi alemde. Şimdi bütün bunları kenara bıraktığımız zaman diğer mealden farklı olan İsmail Dinçer'in mealindeki kırk birinci ayet Enfal suresine bir bakalım. Size verilen tevhid ilminin bilgisiyle Allah'ın ne olduğunu bilenlerden olun. Tevhid demek evrensel teklik. Bu teklik doğrultusundaki vahdet-i vücut kavramı aslında aklımıza gelebilir. Tevhidin bilgisi bizlere verilmiştir. Bizlerin içinde yazılıdır. Bizim yaratılış, bizim yaratılıştan gelen kodlarımız bu şekilde e, tasarlanmıştır. Ve bunu aslında e, biz nefsimizi törpüleyip nefsimizin dizginleri, dizginleri elimize aldığımızda e, içimizdeki evrensel tevhid ilmi dışarıya çıkar. Allah'ın bu kitabı bizlere diyor ki bu ilmin bilgisiyle Allah'ın ne olduğunu bilin. Ben daha önceki videolarda da anlattım. Allah'ın ne olduğunu kavramak için öncelikle evren, insan, Tanrı ayniyetini bilmek lazım. Bizler evrenin bir parçasıyız biyolojik varlıklar olarak. Fakat evren hiçlikten gelen büyük patlamadan e, var olan bir başka hiçlik parçasıdır. Hiçlik ebediyeti, yani sonsuzluğu oluşturduğu için ebediyetin ta kendisi de aslında Allah'tır. Ebediyet dediğimiz kavram bile, hiçlik kavramı bile aslında varlık aleminin dışına açtığımız zaman bu kapıyı, bu varlık aleminin dışında e, çok geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Bunu fiziksel terimlerle anlatmak, anlatmak zor. Lakin e, var olan ve yok olanın ortak dengesi, yani büyük patlama öncesindeki e, hiçlikle büyük patlama sonrasındaki varlık aleminin sudur etmiş olduğu çıkış noktası aslında Allah'ın ilmi boyutu ve Allah'ın hakikati. Şimdi e, burada yine hakikatleri gösteren, yakınlığa sahip olanlar için ve atalarının inancından kopmuş hakikati arayanlar için ve hakikatlerin çaresizlerin, çaresizliğinde olanlar için ve hak yolunda olanlar için hakikatleri kısım kısım sunar. Bu ilmi bilginin, yani tevhid bilgisinin e, Aslında bak bahsetmiş olduğu şey şu. İlmi bilgiye sahip olursanız, bu Allah'ın ne olduğunu bilenlerden olursanız, atalarının inancından kopmuş hakikati arayanlar, yani atalarımızın inancı illa putperestlik, pagan inançlar değil. Şimdi benim mesela birkaç nesil öncesinden ailemden gelen İslam inancı bile atalarımın inancıdır. Bu İslam inancında şöyle bir yanlışlık olabilir ya da doğru da olabilir. Ee, İslam bile anlaşılma biçimiyle e, dogmatikliğe kaymaya müsait. Her din için. Din, dinin tamamı zaten dogmatik olmaya müsait. Çünkü biz insanlar bunu bu yola itiyoruz. Din aslında soyut bir kavramken biz bunu hukuk kitabı gibi önümüze koyup basite indirgemeye çalışıyoruz. Bu anlamda e, atalarımızın bizi yanıltarak aktardığı, istemsizce yanıltarak aktardığı inançlardan kurtarılmaktan bahsediyor. Yani e, bugün İslam algısı bile e, beş yüz yıl öncekindeki İslam algısı değil. Çok daha farklı bir algı. Oradan oradan geriden gelen tabii e, biraz da Emevi kültürünün aslında yozlaştırdığı bazı e, inanç e, halleri var. Ve bu inanç halleri günümüzde daha çağdaş, daha modern, insan yaşamına uygun hale geliyor. Bu da demek oluyor ki atalarımızın hatalarından kopmuş olmak. Hakikatlerin çaresizliğinde olanlar, yani hakikati görmeyenler, sonra hak yolunda olanlar için bu tevhid ilmi hakikatleri kısım kısım sunar. Neden kısım kısım sunar? Çünkü ilmi boyutta tevhid inancını e, tekamül anlamında bir insana bir yandan vermek zordur. İnsanın zaman içinde bu ilmi boyuta adım adım ilerlemesi, idrak ederek, sindirerek ilerlemesi gerekmektedir. Bunu yapmazsa o bilgi tam yerine oturmaz. Kur'an'da tam olarak bundan bahsediyor. Bu tevhid ilmine yaklaşmak isteyen insanlar için e, kısım kısım bilgiler size sunulur diyor. Bu da ne demek oluyor? Aslında biz, biz insanların tabii ki gönül anlamında bu boyut, bu boyuta yaklaşan insanlara e, ilmi e, ilmi sistem kademe kademe sindire sindire verilir. Mesela ben spor yapan biriyim. E, hayatım boyu futbol oynadım, jimnastik yaptım, basketbol gibi sporlar yaptım. Bir noktadan sonra vücut geliştirmeye başladım. Şimdi vücut geliştirmeye başlayan her insanın için şöyle bir şey var. İşte bir, birkaç antrenman, biraz beslenme, sonra en nihayetinde ilaç alarak aniden büyümek gibi bir arzuları var. Ben bunu profesyonel yapmıyorum ama profesyonel yapalım veya yapmayalım aynı duyguları yaşıyoruz.
Şimdi sporculara bu steroidler verildiği anda bir anda büyüme, bir anda gelişme oluyor. Fakat bu bir büyüme ve gelişmeyle birlikte aynı şekilde vücudun tam sindiremediği, tam e, uyumlanamadığı birçok farklı problem de ortaya çıkıyor. İç organların büyümesinden tutun, e, fizyolojik birçok e, hatayı doğuruyor, yanlışı doğuruyor bu iş. İnancı idrak etmek de böyle. Biz inanç yoluna girdiğimiz zaman bize birdenbire evren, Allah veya sistem bilgiyi yüklerse tıpkı steroid almış gibi birdenbire büyürüz ve bu büyümemiz birdenbire dibi görür. Hatta o kadar uç boyuta gelir ki e, fazlaca yüklenmiş steroid bizi hasta edebileceği, zarar verebileceği gibi inanç anlamında sindire sindire gitmezsek de aynı şekilde e, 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 koca evrenin tevhid ilmi ve yani buna ilmi ledun dediğimiz zaman bize bir anda verildiğinde, yani hayatımıza yayılmadan bir anda aktarıldığında zaten bu da bizi e, bizim beyin kapasitemiz için yeterli olmayacaktır. Çünkü insan beyni özellikle felsefe yaptığında ve inanç anlamında Tanrı'yı arayıp sorgu, sorgulamaya başladığında, bu sorgulamak Tanrı yoktur manasında değil. Tanrı nedir? İlahi nizam nedir? Bunları anlamaya çalışmak, bunları idrak etmeye çalışmak, beynin bu yönde çalışmasını sağlamak beynimizi bir şekilde genişletir. Genişleyen beynimiz ve bu beynimizin e, sorguları neticesinde beyin yavaş yavaş evrilmeye başlar. İşte bu evrilmeyle birlikte zihnimiz açılınca zihnimiz kuantum boyuta çıkıyor ve bu kuantum boyutta biz insanlar tevhid ilmini, Allah'ın ilahi nizamını içselleştirebiliyoruz. Kendi bedenimizde yaşatabiliyoruz. Fakat beynini bu yönde geliştirememiş bir bireye ben çıkıp doğrudan evrendeki ilmi boyutları ve hakikati anlattığım anda bir anda o bilgiyi ya alamayacak ya aldığında çok farklı şekilde yorumlayarak yanlış bir yola sapacak. Aynı şey sporcular için de geçerli. Ee, bir sporcuya siz gereğinden fazla erkeklik hormonu verirseniz kas yapsın diye o kişi birdenbire birçok farklı yan etkiyle karşı karşıya kalacak. Hatta e, bunu kısırlığa kadar götürebiliriz. Kaldı ki erkeklik hormonu demek erkekliğini yükseltmek demek. Ama buna rağmen biz bunu yüklediğimiz anda, yani hmm, ansızın zamana yaymadan yüklediğimiz anda o kişi için tam tersi olacaktır. İnanç boyutunda da bunlar var. Bir kişiye ansızın yüklenme yaptığınız anda olaylar tam tersine dönecektir. Ayet bundan bahsediyor.
Eğer siz Allah'a iman eder, size sunduğumuz ilimle kulumuz olduğunu anlarsanız o zaman hak ile batılı fark edersiniz. Şimdi Allah'a iman etmek, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek demektir. Allah'ın varlığı ne demektir? Yokluktan gelen bir hakikat, bir kuvvet, bir idrak ve bu yokluktan gelen hakikatin ve kuvvetin, idrakın varlık alemi olarak değerlendirebileceğimiz büyük patlamadan sonraki görünür olma halidir. Ve bunların birliğine, bunların tekliğine kabul etmek Allah'ın ima, iman edilmesi boyutudur. Yani yokluktan gelen bir yaratılış, bir e, kutsal ruh kelamıyla varlık alemi oluşmuştur ve bu varlık alemi olarak değerlendirebileceğimiz büyük patlama ve evren e, ya da evrenin içindeki uzay olarak değerlendirdiğimizde bunların bir birlikten sudur ettiğini kavramak, bir tevhid ilminde olmak Allah'a iman demektir. Allah'a iman etmek demek sadece peygamberin var olduğuna inanmak, Allah'ın var olduğuna inanmak demek değildir. Çok daha öte boyutta Allah'ı sezinlemek, içselleştirmek ve idrakine varmakla alakalıdır. Ee, <clears throat> bu iman noktasında e, bize sunulan ilim neticesiyle Allah'ın kulu olduğumuz anlaşılır diyor Kuran. Şimdi kulluk söylemine geldiğimiz zaman Allah'ın nasıl ki peygamber Osmanlı'da sultanlar da vatandaşlarına kulum der. Şimdi Allah'ın bir yaradı bir insana kul söylemi aslında üstten bakan bir pencere değil. Allah'ın bir bireye kul söylemi şudur. O birey Allah'ın bir parçası olduğu için bir organıymış niteliğinde kulluk vasfı verilir. Kul olmak demek, tabiri caizse kapısında köpek olmak, tasmayla gezdirilmek, ona muhtaç olmak demek değildir. Kur'an'ın anlatmış olduğu kul olmak söylemi sevgiye, birliğe, beraberliğe eşdeğerdir. Allah'ın kulu olmak tıpkı benim benliğimi oluşturan bedenim ve beynim ve bunun içindeki organlar parça parça farklılık gösteriyorsa, organlarım benim nasıl kulumsa, nasıl ben o organlarla daha iyi, daha sağlıklı bir hale geliyorsam, biz insanlar da Allah'ın kulları olarak Allah'la birleştirdiğimiz, birleştiğimizde Allah'ın yaratım gücündeki bir sanatı ortaya çıkarıyoruz. Bu sanat nedir? Allah insanı yaratmıştır. İnsanı kendinden bir parça olarak sudur ettirmiştir. Kendinden bir parça olarak sudur ettirdiği, görünür kıldığı insana İyi ve kötüyü sunarak iyi ve kötünün sınavını veren insanın kendi özgür iradesi, aklı ve rahmani oluşunu kavrayışıyla, idrak edişiyle bu kişinin ilmi tevhid boyunda Allah'la bütünleşmesidir. Dolayısıyla Allah'la bütünlüğünü idrak ettikten sonra Allah'a geri dönerek Allah'ın yarattığını da kendinden kılan bir tanrı olmasını ortaya çıkarır. Şimdi bu kafa karıştırıcı olabilir. Şöyle bir daha açıklayayım. Allah insanı kendinden yaratır. Tıpkı benim bir e, resim çizerek, bir çöp adam çizerek bir insan yaratmam. O benden bir parçadır. Bana ait izler vardır. O benim üslubumla çizilmiştir. Fakat bir çöp adamdır. Benden çıksa dahi o henüz bir eğitimden geçmemiştir. Eğitimden geçerek evrilmemiştir. Bu çöp adam, benim çizmiş olduğum bu çöp adam, içinde yaşamış olduğu sistemin e, artı ve eksisini e, eksisini değerlendirerek, tercihler yaparak çöp adam olsa dahi benden geldiğini bilerek, yani tanrısallığını bilerek doğru kararlar verirse benden gelip tekrar bana erişir. Dolayısıyla ben ona bonkör bir şekilde kendimden bir şeyler katarak yaratıyorum ve yaratmış olduğum insanı aslında tanrısal yaratıyorum. Tanrısal yaratılmış olan insan dünya üzerinde tekamül sınavına girdikten sonra, daha doğrusu tekamül eğitimine girdikten sonra tanrısallığından mezun oluyor. Yani bu e, söylemi hak ediyor. Allah insanı doğrudan kamil olarak, tanrısal olarak hiçbir evrime, evrim, ruhsal evrime muhtaç olmadan yaratsaydı Allah kendini kendi kendine yaratmış oluyordu. Aslında aniden yaratmış oluyordu ve aslında kendi kendini bu şekilde yarattığında e, bir nebze e, motomot bir sistem oluyordu. Yani ruha, akla, ilme muhtaç olmayan bir sistem oluyordu. Fakat burada Allah kendinden bir parça yaratarak e, insanı var ediyor ve var olan insan nereden geldiğini bilerek oraya hak edecek bir eğitim, oraya hak edecek bir eğitime giriyor ve bu hak etmesi neticesinde de en son oraya dönüyor. Mesela bunu şöyle düşünelim. Ben bir kralın oğlu olarak doğdum. Bir prens adayıyım. Fakat benim doğduğum günden sonra beni doğrudan tahta koyduğunuzda ben o tahtı idare, idare edemem. Fakat beni bir prens gibi yetiştirir, hayatımı bir gün kral olacakmış gibi yön verir, eğitim verirseniz ben bir gün tahta gelir, hem aileme hem krallığıma hem halkıma layık olurum. İşte Allah'ın kulları da bu şekilde aslında. Yara, bir prens olarak doğuyoruz. Yani Allah'ın bir parçası, bir uzvu olarak, bir devamı olarak doğuyoruz. Tıpkı Hazreti İsa'nın dediği gibi Tanrı'nın çocuğu olarak doğuyoruz. Hazreti İsa'nın zaten Tanrı'nın çocuğu söylemi de budur. Biz insanlar Tanrı'nın çocuğuyuzdur. Tanrı bizi yarattığı için biz onun çocuğuzdur, çocuğuyuzdur.
Ve e, bir prens olarak doğmuş olduğumuz bu hayatta e, bir eğitimden geçiyoruz. Dünya simülasyon eğitim sisteminden geçiyoruz. Ve bu simülasyon eğitim sisteminde iyi ve kötü karşımıza çıkıyor. Allah'ın bize doğuştan gelen vermiş olduğu zeka, zekayla iyi ve kötüyü ayırt edip ruh ve maddeyi dengesini kurarak bir eğitimden geçiyoruz. Bu eğitim neticesinde hayatımız sonlandığında krallıkla buluşuyoruz. İşte tam olarak Allah'ın tevhid sistemi de budur zaten. Ee, o zaman hak ile batılı fark edersiniz ve o vakit tevhidin şuurunda olur ve Allah'ın bütün her şey, her şeydeki kudret olduğunu anlarsınız. Buradan sonrası zaten açık. İlmi boyutta hak ile batılı fark edebilmemiz için tevhidi ve e, Allah'ın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Allah'ın ne olduğunu bildiğimiz zaman batıl olandan uzak dururuz. Batıl olan nedir? İnsanın dogmatik zihninden kaynaklanan e, aslında materyal küçük tanrılardır. Küçük tanrılar derken bin beş yüz yıl öncesine gitmeye gerek yok. Bugünün de küçük tanrıları vardır. Para başta olmak üzere materyal hayat, makam, makam gibi. Ve bu küçük tanrılara biat etmek, tapınmak ve maneviyattan öne koymak batıldır. Bu batılı hak ile yenmeli ve hakkın, hakkın hakikatini ön plana koymamız gerekiyor. Ve e, bunu yaparken insan, evren, tanrı ayniyetinde tevhid bilincinde olmalıyız. Ve bu bilinçte olup bu bilinçte hareket ettiğimiz zaman zaten Allah'ın her yerde ve her şeyde olduğunu görür, onun kudretini ve bilgili, bilgeliğini anlarız. Yine aslında Allah'a o demek yanlış. Kur'an'da nasıl ki bizler diyerek kendini ve bizi yan yana koyup da e, hitap ediyorsa, biz dediğimiz zaman siz, ben ve Allah'ın bir bütünlük içinde e, var olduğunu ve bu varlıkla beraber kudretin bizde olduğunu, Allah'ın bizi bu daha yaratılıştan bu kudrete hak tanıyarak yarattığını söylemek doğru. Çünkü sistem, evren, uzay, evrenin farklı boyutları ya da evren dışındaki farklı evrenler sistemin tamamı olarak değerlendirdiğimizde bu sistemin çıkış noktası, sudur noktası, yani nasıl ki sayılara baktığımızda birden ileriye gidiyor, eksi birden sonsuza gidiyor ve dönüp dolaşıp ortada bir yerde birleşiyorsa, yani varlık alemi ve yokluk aleminin birleştiği yer yine hiçlikse, ebediyetse, işte bu sistemin ortak mutlak zekası veya Tanrı olarak değerlendirebileceğimiz her şeyin yazılımının ve kodunun çıkış noktası da Allah'ın kendisidir. Zaten ayette Allah'ın bütün her şeydeki kudret olduğunu anlayınız derken Allah ismini Bizler evren, uzay ve farklı evrenler olarak o geniş kümenin içine sokup bu geniş kümenin içinde farklı bir bilinç olduğunu ve bu bilincin de çok üst bir boyuttan her şeyi yönettiğini, bu yönetim bir e, makamsal bir yönetim değil, aslında e, suyun akması misali her yerde gezindiğini söylersek Allah'ı idrak etmiş ve anlamış oluruz. Allah'ın bu anlamda ne kadar verici olduğunu, e, ne kadar alçak gönüllü olduğunu, dolayısıyla e, ve bunlarla beraber bizlerin de Allah'ın bir parçası olduğunu anlarsak hakikate bir adım daha yaklaşmış oluruz diye düşünüyorum. Evet, Enfal suresi kırk birinci ayeti anlattım. Ee, sonraki videoda diğer ayetleri anlatmaya devam edeceğim. Herkese sevgiler.